لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا. فسبحان الله رب العرش عما يصفون.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve hakkun emru mi'racin ve sıdkun fefihi nassu ahbarin avali. Ve hakkun haktır. Ney? Emru mi'racin, miraç işi, Resulullah'ın miracı haktır. Ve sıdkun ve doğrudur. Burada cümle aslında şöyleydi. Emru mi'racin müpteda, hakkun onun haberi ve sıdkun de haberine atfedilmiş matuf idi. Yani miraç işi haktır ve doğrudur. Fefihi bu hususta, hi zamiri emru mi'raca döner. Bu hususta vardır, ne vardır? Nassu ahbarin, haberlerin nassı, haberlerin kesin ifadesi vardır. Öyle haberler ki avali, yüce haberler. Avali ahbarın sıfatıdır. Yüce haberlerin kesin nassı vardır bu hususta. Burada da yine nassu ahbarin müptedadır. Muahhar müpteda, fefihi de onun haberidir, mukaddem haberidir. Miraç işi haktır ve doğrudur. Bu hususta yüce haberler vardır. Biliyorsunuz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem rivayette olduğuna göre, İmam Nevevi'nin zikrettiğine göre hicretten bir yıl evvel Ümmü Hani'nin evindeyken gece yarısında Allah Resulü Cebrail aleyhisselamla birlikte irkildi ve Cebrail aleyhisselam ona abdest almasını söyledi. Allah Resulü abdest aldıktan sonra Cebrail aleyhisselam Resulullah Efendimiz'i önce Mescid-i Aksa'ya götürdü. Mescid-i Aksa'ya gelince Allah Resulü orada peygamberleri gördü. Peygamberlerin ervahına namaz kıldırdı iki rekat. Namaz kıldırdıktan sonra da oradan miraca yükseldi, göklere yükseldi. Sidre-i Münteha'ya gelene kadar orada Adem Aleyhisselam'ı gördü. İsa Aleyhisselam'ı, Yahya Aleyhisselam'ı, Yusuf Aleyhisselam'ı, İdris Aleyhisselam'ı, Harun Aleyhisselam'ı, Musa Aleyhisselam'ı, İbrahim Aleyhisselam'ı, bunlar bu peygamberlerin makamlarını gördü. Oralarda diyaloglar geçti. Bunlar uzundur. Ondan sonra Sidre-i Münteha'da Cebrail Aleyhisselam'dan ayrıldı. Refref isimli bir binekle birlikte Allah Teala'nın izin verdiği kadar yükseldi. Ve Allah Teala'nın Peygamber Efendimizle görüşmesi burada Vuku buldu. Bu mesele öncelikle nedir? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hicretin, hicretten evvel, bi'setin, nübüvvetin onuncu yılında Allah Resulü eşi Hazreti Hatice validemizi ve amcası Ebu Talib'i kaybetti. Resulullah Efendimiz için hüzünlü bir vakitti, hüzünlü vakitlerdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir de Taif'e gitti. Dayı tarafından akrabaları olduğundan dolayı onlara tebliğde bulundu. Onlardan da umduğunu bulamayınca Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hüzün haliyle birlikteydi. Hüzün Allah Resulü'nde galipti. Allah Celle Celaluhu de Allah Resulü'nü miraca çıkartarak Allah Resulü'nü teselli etti. Bu miraçta büyük hikmetler var, büyük anlatılacak olaylar var. Ee, onları onlardan iraz edersek, meseleye itikadi olarak bakacak olursak, bu meseleyi ehli sünnet uleması ikiye ayırmıştır. İsra ve Miraç diye. İlk Allah Resulü'nün Mescid-i Haram'dan, Ümmü Hani'nin evinden Mescid-i Aksa'ya kadar gelmesine İsra denmiş, gece yürüyüşü. Bu hususta biliyorsunuz İsra suresinin ilk ayeti Estaizu billah, Subhanellezî asra bi abdihi leylen minel mescidil harami ilel mescidil aksallezî baraknâ havlehu. İlâ ahiril ayet. Bu ayet-i kerimeyle sabit olduğu üzere Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi Mevlamız Mescid-i Aksa'ya kadar yürüttü. Ondan sonra buraya kadar ayet var. İsra'ya kadar, Mescid-i Aksa'ya kadar İsra'ya ayet var delil olarak. Ondan sonrasına ayet yok. Ayetten delalet var ve bu hususta hadis-i şerifler var. Sahih hadis-i şerifler. Allah Resulü'nün Mescid-i Aksa'dan e, Mevla'nın murad ettiği Sidre-i Münteha'nın yukarısına kadar çıkmasına da miraç denir. Bu da bu meselede hadis-i şeriflerle sabittir. Sahih, sağlam hadis-i şeriflerle. Onun için ulema şöyle demiştir bu meselede. İsra ve Miraç, İsra ayetle sabittir. Miraç da icma ile sabittir. Onun için İsra'yı da Mirac'ı da inkar edenler kafir olur demiştir bir kısım alimler. Bir kısım yine ehli sünnet alimler İsra ayetle sabittir, inkar, inkarı küfrü gerektirir. Ama Miraç ayetle sabit olmadığından dolayı, mütevatir hadisle sabit olmadığından dolayı miracı inkar eden kişi müptedi olur, bidat ehli olur, kafir olmaz demiştir.
Burada da emru mi'racin diyerek isra meselesi değil de miraç olarak aldığından dolayı e, miracı da inkar edenin kafir olduğunu düşünüyor diye e, El-Uşi için şerh, e, şerh edilmiş eseri. Yani ikisini de inkar edenin kafir olduğunu düşünüyor diye yorum yapmış şarihler El-Uşi hakkında. İsra meselesi ayetle sabittir. Miraç meselesinde şöyle de bir ihtilaf vardır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ruhuyla bedeniyle birlikte mi miraç etti yoksa sadece ruhuyla mı etti? Rüya halinde mi yakazaten mi etti? Ee, burada sahabenin arasında birkaç ihtilaf mevcuttur. Sahabeden bazıları Allah Resulü sadece ruhuyla miraç etti, uyku halindeyken etti dediler. E, kıyıl görüşlerle sahabeye dayandırılan görüşler tabii ki bunlar. Onun yanında sahabenin ekseri, cumhuru Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hem ruhuyla hem bedeniyle miraç ettiğini bizlere ilettiler. Ve mercuvvun şefaatu ehli hayrin. Ve mercuvvun umulur. Ney? Şefaatu ehli hayrin. Hayır ehlinin şefaati umulur. Burada da terkip yine şefaatu ehli hayrin müpteda, mercuvvun onun haberidir. Hayır ehlinin, salih kimselerin şefaati umulur. Kim için? Li ashabil kebairi, kebair ashabı için, yani büyük günah işleyenler için şefaat umulur. Öyle büyük günahlar ki kel cibali, dağlar kadar büyük günahlar işleyenler için bile şefaat, ehli hayrın şefaati umulur. Şefaat haktır, mevcuttur. Şefaat kısım kısımdır. Bunların en kapsamlısı şefaat-i uzmadır. Allah Resulüne vaat edilen makamı Mahmud'un ilk adımı şefaat-i uzmadır. Resulullah Efendimiz'e aittir. Sadece Resulullah değil, peygamberler şefaat edecekler, veliler şefaat edecekler, şehitler şefaat edecekler, salih kimseler şefaat edecekler. Bu manada hadis-i şerifler mevcuttur. Şefaati iyi anlamak lazımdır. Şefaati torpil diye anlamak veyahut bu meseleyi hiç Kur'an-ı Kerim'de ayet yokmuş gibi, Resulullah'ın hadisi yokmuş gibi akılla, mantıkla ifade etmeye, açıklamaya çalışanlar büyük yanlış içindedirler. Çünkü şefaat müessesesi Allah Teala'nın verdiği hükmü Resulullah'ın bozması değildir. Veyahut şefaat ehlinin bozması değildir. Allah Teala'nın takdir ettiği, Mevla'nın murad ettiği ve bir hak olarak kişilerin peygamberlere, velilere ve e, hayır ehline e, dünyadayken ihtiramını, hürmetini artırmak adına, Ve aynı zamanda bu hayır ehline verilen nimetlerden bir tanesidir bu. Ve Allah Celle Celaluhu ne yapacaktır? Şefaatin, şefaatçilerin şefaatini izin verdiklerini kabul edecektir. İzin vermediği kimse şefaat edemeyecektir. Bu mesele aşikar bir meseledir. Bu hususta da çok deliller vardır. Kitabımız zikretmiş delilleri. Bu delillere hep beraber bakmak lazımdır. Ve innel enbiyâe, muhakkak ki nebiler, peygamberler, enbiya nebiyyunun cemisidir. Peygamberler lefi emanin, eman içindedirler. Lam, innenin haberine dahil olan lam, fi harfi cerdir. Eman içindedirler. Neyden emanda, kurtuluştadırlar? Anil isyani, isyan etmekten emandadırlar. Yani isyan etmezler. Amden, bilerek isyan etmezler. Ven izali ve an izali ve anin izali demektir. Yani inizal isyana atfedilmiştir. İnizal de azledilmek, görevden alınmak manasında. Peygamberler görevden alınmaktan ve isyan etmekten emandadırlar. Bu peygamberlerin ismet sıfatının ifade edilmiş beyt hali. Peygamberler ismet sıfatına sahiptirler, masumdurlar, günah işlemezler. Allah Celle Celaluhu'nun onlara verdiği sıfatlardandır. Bütün peygamberlerin ortak vasıflarındandır ismet. Burada isyani, anil isyani amden geçmiş. Şerhlerde amden ve sehven geçiyor. Ee, yani lefi emanin anil isyani amden ve sehven, peygamberler bilerek veyahut hataen isyan etmekten beridirler. Bu ibareyi almışlar. Ama bir tane şerhte de şöyle söylüyor. Burada amden kaydının koyulmasının sebebi amden isyan etmezler, amden yanlış yapmazlar, isteyerek, bilerek yanlış yapmazlar. Ama sehven hata yapabilirler. Sehven yapılana da isyan mahiyetinde değil, ne denir? Zelle denir. Peygamberlerin de zelleleri mümkündür. Allah Teala onların beşeriyeti e, kaybolmasın diye onlardan e, bir takım zellelerin e, çıkmasına Mevla Teala izinler vermiştir. Bu hususta peygamberlerin zelleleri kitaplarımıza girmiştir. Evet, şöyle bir ibare vardır. El enbiya'u masumune, nebiler masumdurlar. El evliya'u mahfuzune, velilerse peygamberlerin dışındaki Allah dostları ise mahfuzdurlar, masum değildirler.
Diye ibare vardır. İsmet sıfatı sadece peygamberlere verilmiştir. Peygamberlerin dışında Şia inancında olduğu gibi on iki, on iki imam masumdur veyahut sahabe masumdur deme, e, ehli sünnet dememiştir. Böyle değildir. E, sahabeden sahabe mahfuzdur. Veliler mahfuzdur, korunmuştur ama onlar hata edebilirler, düşebilirler, azledilebilirler, makamlarından düşebilirler, geriye dönebilirler ama peygamberlerde öyle bir durum söz konusu değildir.